Ölen insanın ruhu kabre geri döner mi? Kabirlere selam verildiğinde selamımızı alırlar mı? Fikri Bilici.
Ölen kişilerin ruhunun kabre geri döndüğünü ayet-i kerimeden anlıyoruz. İşte ayette estağfirullah ve ma ente bimusmi'in men fil kubur. Hangi ayette onu şey yaparsan? Sen kabirlerde olan mene işittiremezsin. Men. Arapça bilenler bilir ki bu men akıllı varlıklar için kullanılır. Oradaki ceset ölü olduğuna göre ona men denmez. Ancak olabilecek olan ruhudur.
Fatır Suresi yirmi ikinci ayet.
Fatır Suresi yirmi ikinci. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki o ruhlar oraya geri dönüyor. Zaten e, şeyde de kıyamet öncesi de ta'rucul melâiketu var ruh. Onun ruh, melekler ve ruh yeryüzünden ayrılıyor ve yukarılara doğru Allahü Teala'nın bildiği, çıkardığı bir yere çıkıyorlar. Sonra vücut yeniden yaratıldıktan sonra tekrar vücuda dönüyorlar.
Selamı alma olayı var bir de.
Ha, selamı alma, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam veriyor. Yani al, alıyor olabilir, olmayabilir. O bizim bilebileceğimiz bir şey değil. Cenab-ı Hak sen işittiremezsin diyor. Allah Allah işittirir ama biz işittiremeyiz. Cenab-ı Hak onlar için öyle bir şey yaratacaksa o konuda benim bir bilgim yok.